Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş, 6 Şubat depremleri sonrasında Adıyaman'da yapılan 52 cami, 12 Kur'an kursu, 7 gençlik merkezinin açılışını yaptı. Depremzede çiftlerin toplu nikah töreni için Adıyaman'a gelen Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş, Adıyaman'da toplu açılış törenine katıldı.
Sahneye davet ediyorum.
6 Şubat depremlerinde yıkılan ya da hasar gören cami, Kur'an kursu ve gençlik merkezlerinin yerine yenileri yapıldı. Adıyaman'da yapılan cami, Kur'an kursu, gençlik merkezlerinin toplu açılışı Mehmet Sıdıka Bilen Camii'nde düzenlenen törenle yapıldı. Burada konuşan Adıyaman Valisi Osman Varol, mescit ve camileri ayağa kaldırdıklarını, kaldırmaya devam ettiklerini söyledi.
Bir taraftan devletimizin inanılmaz gücü, diğer taraftan sivil toplumumuzun, hayırseverlerimizin büyük vicdanı sayesinde bir taraftan yaralarımızı sararken, somut yaralarımızı sararken diğer taraftan bize yakışacak şekilde mescitlerimizi, camilerimizi de ayağa kaldırdık, kaldırmaya devam ediyoruz.
Daha sonra konuşan Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş ise 52 cami 14 Kur'an kursu yapımında emeği geçenlerin karşılığını cennette göreceğini söyledi.
Bu caminin dışında yapılan diğer 52 cami, 14 Kur'an kursu, kimin ne kadar emeği geçmişse işte onlar bunun karşılığını cennette görecek inşallah. İmtihan dünyasındayız. O yüzden camilerimiz, mabetlerimiz bizim imtihanı kazanabilmemiz için vasıtalardır. Gönlümüz istiyor ki mahallelerde camilerimize gelmeyen çocuğumuz olmasın. Ne büyük bir fırsattır bu. Yaz Kur'an kurslarımız, 3 milyona yakın çocuğumuz camilerimizde eğitim alıyor. İşte gördünüz mü? Camilerimiz aynı zamanda bir okul, bir mektep. Rabbim eksikliğini vermesin camilerimizin. Yıkılınca, yerle bir olunca depremle birlikte gözlerimiz minare aramaya başladı. Kubbe aramaya başladı değil mi? İşte gözlerimiz, Müslümanların gözleri, gözlerinin süsüdür. Bizim gözlerimizin süsüdür minareler. Bundan 30 yıl önce Bosna'nın Srebrenica şehrindeki soykırım günüdür 11 Temmuz. 8.000 küsür Müslümanı acımasızca katletmişler. Bugün nasıl Gazze'de vicdansız, ahlaksız, Siyonist işgalciler Gazze'li kardeşlerimizi nasıl soykırıma uğratıyorlarsa 1992 ile 95 yılın arasında Avrupa'nın ortasında dünyanın gözü önünde 100 bin civarında oradaki Müslümanı katlettiler. Avrupa'nın ortasında, biliyor musunuz? Bunlar bu kadar vicdansız, bu kadar ahlaksız.
Yapılan konuşmaların ardından deprem sonrası yapılan cami ve Kur'an kurslarına katkı sağlayan hayırseverlere teşekkür belgesi verildi. Caminin içerisi gezildi. Erbaş daha sonra Adıyaman'ın Varlık Mahallesi'nde Varlık Camii'nin temel atma törenine katıldı.
Rabbim en kısa zamanda tamamlamayı bizlere nasip eylesin. Hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim.